Gaziantep'te görev yapan sınıf öğretmeni Eylül Polat, okulda verdiği eğitimin yanı sıra on yıldır çocuklara gönüllü öğretmenlik yapıyor.
E, süper kahraman oluşturuyorum etkinlik kartları.
Hı hı.
Bu da yoklama listem canım. Bugün on sekiz çocuğum var.
Hocam İngilizcesini söylüyorum. Neymiş? January. January. O zaman sınırlarımızı da aşmaz. Orada ayarlayamayabiliriz ya. Ne kadarına yapıştırıcı süreceğimizi
Çubuk yaptım, yapıştırdım.
yapıştırdım. Peki bu? Yukarıya mandal takacağız. Tamam. Ben de böyle tutayım. Tamam.
T G Ev'le on yaşında tanıştım. T G Ev'in çocuğuydum. Burası benim bir dünyamdı. Okuldan sonra koşa koşa geldiğim bir birimdi benim için. Gönüllü abi ve ablalarım benim rol modellerimdi. Büyüdüğümde T G Ev'e yeniden gelmek istedim. Kendime bir söz vermiştim. Ben de burada bir gönüllü abla olacaktım ve çocukların kalplerine dokunacaktım. Tıpkı benim kalbime dokundukları gibi. Burada olmaktan çok mutluyum.
Nisan. Nisan'ı biliyorsunuz. April.
Etkinliklerden en az çocuklar kadar keyif alıyorum. Çocuklarla beraber eğlenerek öğreniyoruz. Ayrıca sınıf öğretmeni olduğum için okul dışında da çocuklarla ablaları olarak bu harika etkinlikleri gerçekleştirebiliyorum.
Evet. Ha, bu da fotoğrafı bastığı yer galiba. Anladım. Çok güzel.
Hayatımın en renkli anları gönüllülük, yani yetişebildiğim her çocuğun hayatına dokunmak için verdiğim emek, eğitim, saygı, sevgi ve dahası, yani gönüllülük demek çocukların hayallerinde el ele tutuşup yeni bir dünya yaratmak demek. Kim istemez ki çocukların hayatında onların hayallerinde beraber büyümeyi. Yani ben bu koridorlarda yürürken çocuklarla birlikte sanki çocukluğum da benim peşimde, benimle beraber geliyormuş gibi hissediyorum. Bu çok kıymetli.
November. December. Harikasın. Çok güzel.
Burada yaptığımız her şey bizim için çok kıymetli. Burada olduğum için çok mutluyum. Bir öğretmen olarak da çocuklara ayrıca kalplerine dokunabilmek beni burada daha çok mutlu ediyor.
Düşündüğün bir şey söyle bana. Sonra topu bana gönder. Hemen hemen burada yapman gerekiyor.